Niye geleceğini daha önce haber vermedin?
Hayırdır tatlım? Toplantım falan vardı. İşimi mi böldüm?
Tamam hemen huysuzluk yapma işte.
Ya Kerim geldi mi?
Sen? Hayır.
Neden böyle soğuk baktı ki acaba? Belki de Hasan Bey yanındayken öyle davranmıştır.
Ne geçiyor yine senin aklından?
Ya yok bir şey. Hadi gel sen bana bir kahve ısmarla. Masan güzelmiş. Ya bilseydim sana böyle küçük bir hediye falan alırdım.
Dalga geçme ya.
Kafeden sonra kendini şirketin sahibi gibi hissediyorsundur.
Aynen öyle biliyor musun?
Nasıl gidiyor peki? Keyfin yerinde mi? İyi misin?
Ya o kadar iyiyim ki Nesrin. Bana burada çok iyi davranıyorlar. Ya dur kahvelerimizi alayım da öyle anlatayım.
Tamam hadi.
Ayağını basabilecek misin?
<laughs> İyiyim ben, merak etmeyin.
Emin misin?
Eminim. Eminim, sağ olun.
Peki.
Artık benden asla uzak duramayacaksın.
Afiyet olsun.
Eline sağlık.
Buranın kahveleri o kadar güzel ki.
Hiç de değil, istediği kadar güzel olsun. Ben seninkinin üstüne tanımam.
Alo. Ha, tabii efendim, tamam. Getiriyorum hemen. Benim acil gitmem gerekiyor.
İyi tamam ama çabuk gel. Ben kahvemi içtikten sonra çıkacağım. Daha Kerim'in yanına uğrayacağım çünkü.
Tamam. Geliyorum hemen.
Ondan uzak durmalıyım. Ailem ve kendim için Nesrin'den uzak durmalıyım.
İşine odaklan Kerim. İşine odaklan. Gel.
Kerim Bey, rahatsız etmiyorum değil mi?
Yok hayır, gel Nesrin. Bir şey mi söyleyecektin?
Ben Zeynep'e uğramıştım. Size de bir merhaba demek istedim.
Tamam.
Ha, işinizi böldüm herhalde. Yani rahatsız ettim sizi, affedersiniz.
Yok, sadece acil bakmam gereken bazı dosyalar var da.
Anladım. Niye bana öyle davrandı acaba? Soğuk ve uzak. Çok mu yoğundu ki? Ben de adamın odasına öyle bir anda girdim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.